Elimizdeki malzemeler iç harcı için biraz havuç, biraz taze soğan, avokado, kırmızı lahana. Bir de ton balığı. Sushi'mizin dışını süslemek için karacaotumuz ve susamımız bulunmakta. Biz evde bu malzemeler olduğu için bunları kullandık. Siz ise istediğiniz malzemelerle içini zenginleştirebilirsiniz. Bir bardak pirincimizi 1,5 bardak su ile ocakta kaynamaya bırakıyoruz. Bir küçük kasede bir tutam tuz, bir çay kaşığı şeker ve biraz da elma sirkesini karıştırıyoruz. Daha sonra ocaktan aldığımız ılık pirincimizin içerisine döküyoruz. Bir dakika karıştırdıktan sonra beklemeye alıyoruz. Pirincimiz bu kıvamı alana kadar ocakta pişiriyoruz. Sushilerimizi rulo olarak yapıp kestik. Bir de diğer seçeneği göstermek istedik sizlere. Küçük bir yuvarlak kabınızın içine pirinçleri koyup ardından malzemelerinizi koyup bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.